Merhaba arkadaşlar, ben Cahit. Bugün de birlikte Salak Mert'in hesabına gireceğiz. Ben Mert'in abisiyim. Aptal bilgisayarın yanına not defterinde numarasını bırakmış. MSP hesabının şifresini bırakmış. Ben de dedim bir gireyim bakayım ne yapıyor benden gizli saklı geceleri. Milletle konuşuyor, ne yapıyor dedim. Evet, hesabına girdik. O sırada da video çekeyim dedim. Neyse, hemen bir durumunu değişelim. Durumuna ne yazalım? Ben aptalım yazacağım. Ben aptalım. Evet, yazdık. Başka ne yapabiliriz bu bölümde ya? Mesajlar var. Aa, Mert'e suçüstü yakalayacağız bugün. Evet, mesajlar kısmına girelim. En güzeli 42. Alexia. Mesela dur, en güzeli 42 girelim. Wow, kaç tane imza vermişler. Galiba ünlü lan bu çocuk. Vallahi bizden habersiz videolar falan çekiyor da bilmiyorum. Ama ben aha aşağıdan birisi bir şey yazdı galiba. Ben bugün söz verdim kendime. Mert'in tüm her şeyini üzere çıkaracağım. Deşifre edeceğim Mert'e. Hiç de bile Mert abi yazmış. Sen loksun yazacağım ben ona. Sen loksun, evet. Ben egoluyum yazacağım. Ve herkesi kendimden soğutacağım. Tamam, neyse, bence bu kadar yeter. Yüksek skorlara bakalım bir de. Evet, yüksek skorlara giriyorum. Hilatora. Aa, bakalım hangi ünlülerle konuşuyor bu? Evet. Mesajlar kısmına giriyoruz. Hop. Aman tanrım, hiçbir şey yokmuş, tamam. Neyse, o zaman mesajlara devam. Neyse, ya da Hilatora'ya yeniden geri dönelim. Gireyim bir Hilatora'nın mesaj kısmına, bir şey yazacağım ona. Girelim. Hilatora, ne haber lan? Ne haber lan aptal? Spastik misin Hilatora yaz. Spastik misin Hilatora? Ya biliyorsunuz benden iyisi yok MSP'de. MSP'nin kralı benim. Benim Mert Köse falan hiçbir şey benim yanımda. Evet Hilatora, sen tam bir küçük domuzcuksun. Elbiselerin bok gibi. Çok kötü. Elbiselerin çok kötü. Senden iğreniyorum Hilatora. Tamam, neyse, bence bu kadar Hilatora ile konuşmamız yeter. Başka Mert'in neler yaptığına da bakalım. Bence bir odama gireyim. Pet petleri sevenler falan var mı? Bu Mert'in odasına bakalım. Her gün zaten mimarlık yapmaktan sıkıldık. Evde bilgisayar başından kalkmıyor. Asosyal. Ne yapıyormuş oyunda bir bakalım. Evet, odaya milleti nasıl çağıracağız bilmiyorum ki. Dur dur, nasıl çağıracağız? Durumumuza yazalım. Durumumuza yazalım. Durumumuza yazalım o zaman. Odamda gelin. Odama gelin. Tamam.
Evet arkadaşlar, Mert'i bugün alaşağı edeceğiz. Evet. Mert'in odasına herkes doluşmaya başladı. Hadi bakayım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Mert'i alaşağı edeceğiz. Şöyle yapalım. O zaman ben aptalım. Benle herkes dalga geçsin. Ben Cavid'in kölesiyim. Cavid abim. Cavid benim abim. Cavid benim her şeyim. O zaman milleti birazcık da korkutalım ya. Hemen durum kısmına girmek istiyorum. Hemen durum kısmına gireyim. Bilgisayarda kasıyormuş bu arada. 5 TL'lik bilgisayarda MSP videosu çekiyoruz. Bino Game link aşağıda. Evet, durumumuza ne yazalım, ne yazalım. MSP abim tarafından, Cavit tarafından hesap hacklenmiştir. Mert'in abisi tarafından hesap hacklenmiştir yazacağım. Evet, evet, çok güzel, çok güzel. Herkesi bir korkutalım bakalım. Evet, tamam. Rengini falan da değiştirebiliyorum, öğrendim. Oynamayı öğrendim 2 dakikada. Evet, o zaman bakalım elbiselerine bakalım ya. Elbiselere girelim bir bakalım. Bu neler giyiniyormuş böyle gündelik, neler giyiyormuş. Zaten tarzı da sıfıra eşittir. Ben ondan daha iyiyim. Daha güzelim, daha güzel giyiniyorum. Neyse bir bakalım ya. Bu beyaz saç güzele benziyor aslında. Bir geri dönelim. Evet, o mis gibi. Tamamdır, tamamdır, güzel. Dövmeyi falan varmış zaten bacağımda. Tamam, güzel gene. Tüm elbiselerimi çıkartacağım ve odama gelen herkesi trolleyeceğim. Evet. Yeter bence bu kadar yani. Birazcık dövmemiz falan kalsın bari. Lütfen elbise giy diyor. Hay lanet olsun böyle oyuna. Öf, çok yakışıklı oldum. Çok yakışıklı oldum ha. O siyah şortu giyin. Aa, bak bak, bu daha güzel. Bu daha güzel. Daha güzelini gözümü ısıtırdım. Var. Mert'i bugün yanında küçük düşüreceğim. Bugün Mert. Küçük düşeceksin Mert. Evet, selam kızlar yapalım. Selam kızlar. Yo, yo, çaktılar galiba, anladılar galiba. Video değil, video değil. Evet, şu an kızlarla bayağı dalga geçiyoruz. Ben Zeynep galiba kızın ismi. Ben seninle sevgili olmak istiyorum ve yazalım be. Zeynep'e seninle sevgili olmak istiyorum yazacağım. Benle birlikte olur musun? Hayatımın anlamı.
Gülü seven dikenine katlanırmış. Hayatımın anlamı. Kara zurnayı sever misin? Biz kara zurna çalmayı çok severiz de. Ailecek biliyorsunuz yani bizi. Zurna türleri satıyoruz bu arada. Yani ben satıyorum. Mert tabi haberi yok bundan. Mert'in gizlice her şeyini ben elime atıyorum ya arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Uğraşıyorum. Mert'in yerine video çekiyorum. Hesabını çalıyorum. Evet, Zeynep sevgili oldu mu bize? Olmamıştır büyük ihtimalle. Hadi bakayım Zeynep'ciğim, sevgili ol bizle ya. Zeynep, bizle sevgili olmazsan seni öldürürüm. Evet, bu kadar da sertim biliyorsunuz. Mert karı gibi zaten. Mert kız gibi. Ben ama sertim. Kraliçe Merve bizi çok seviyor galiba. Onlar da sevgili. Kraliçe Merve ile 10 yaşında. Bana 10 yaşında dedi. Sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. O şaka videodaydım falan diyelim ya. Yoksa yanlış anlayacaklar bunlar. Neyse, şaka videodaydım yazacağım. Tamam tamam. Bunlar birbirlerini yiyecek. Neredeyse birbirlerini yiyecekler. Tamam neyse, iyi güzel, gene gene iyi yırttık ha, tamam. Neyse, bunun parası falan varmış. Harcarız. Harcarız. 61.000 SC var. Aa, bu kral yok. O diyalıymış. Dur bir dakika bakalım ne varmış. Şu sol taraftaki pantolon bence güzele. Evet. Şu ortadaki saç da güzelmiş ha. 600 SC'lik. Biliyorsunuz benim tarzım çok iyidir. Ortadaki saç 600 TL'lik. Öf. Reis ne yaptım? Bunun rengini de bir pembe yapalım. Pembe yapalım. Yeşil de olabilir mesela. Yeşil, açık yeşil. Ama pembe daha güzel olur. Yeşil de olabilir. Yeşil yapalım o zaman. Alalım. Alalım. Evet, şortumuz. Şortumuzu da yeşil yapacağız. O tam kışlık. Kışlık neydi? Yazlık. İleri sayfa, ileri sayfaya bakalım hemen ne varmış diye. Bugün Mert'in parasını sıfıra indireceğiz. O derece. O derece Mert'i bugün yerle bir edeceğiz. Yerle bir edeceğiz. O abisine karşı gelmek nasıl bir şeymiş görecek. Abisine şifresini vermemek nasıl bir şeymiş görecek o. Evet, güzel bir elbise seçtim ama bence o güzel değil. Evet, tam bak benim tarzım beyler. Keko tarzı, keko tarzı. Mert'i keko yapıyoruz bugün. Yeşil yeşil. Bir de durumumuza Damatokusita yazalım. Durumumuza Damatokusita yazalım, tam olsun.
Damatokisi ah ah aynen. Evet, ayakkabı yeşil yeşilli olsun. Ne olsun ne olsun ne olsun. Öf, çok güzel bir ayakkabı seçtim. Çok güzel bir ayakkabı seçtim. Zırh yeşil yapalım böyle. Koyu yeşil. Şu an rengini ayarlıyorum. Ve çok güzel oldu. Harbiden yakıyorum ya. Benden yakışıklısı varsa beklerim ha. Bu arada. Evet, bence bu kadar elbiseler falan yeter. Bence bu kadar elbise yeter. Bir de bunu alalım. Evet, yeter bence. Tamam. Çok güzel oldu. O zaman ne yapalım? Birkaç tane kızla sevgili olalım mı? Ya da şöyle bir şey yapalım. Bence bugünlük bu kadar yeter. Sonra gene video falan isterseniz yorumlara abinle video daha fazla video gelsin falan yazın. Bu arada herkese video falan yazalım. Yorumlarda abinle daha fazla ona göre video çekeceğiz. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve Mert'e Allah belası.